Canlı Canlı Cash kanalından merhaba arkadaşlar. Size Şampiyonlar Ligi maç analizi için herkese beğenilere bekliyoruz. Evet, Gambler size 4 tane Şampiyonlar Ligi karşılaşması yorumlayacak. İlk önce salı maçlarından başlayacağız. Herkes hazırsa, beğenilere bastıysa analizler başlıyor arkadaşlar. Gambler hoş geldin.
Hoş buldum. Teşekkürler Keşköy'ün. Evet arkadaşlar, yine hafta içi bülteninde Şampiyonlar Ligi çeyrek final rövanş maçları var. İlk maçları yorumlamıştık. 4 maçın 3'ü gelmişti. Sadece bir maçtan kayıp yaşamıştık. Yine güzel maçlara geçeceğini düşünüyorum açıkçası. Güzel analizler çıktı. Şimdiden bol şanslar dilerim herkese.
Evet arkadaşlar, güzel analizlerle özellikle tek maç üzerinden giderseniz çok güzel kazançlar sağlayabiliyorsunuz. Biz Telegram grubunda canlı maçları yorumluyoruz. Bütün liglerdeki maçları yorumluyoruz. Öne çıkan maçlarla güzel başarı oranı yakalıyoruz. Sizler de bize eşlik etmek için Telegram grubumuza katılabilirsiniz. Herkesi grubumuza bekliyoruz arkadaşlar. Evet, ilk maç analizine geçebiliriz o zaman. İlk maç Borussia Dortmund Atletico Madrid maçından başlayalım. Bu maçta yine gollü bir maç bekliyor musun? Ne düşünüyorsun Gambler?
Evet, öncelikle ilk maçtan biraz bahsedelim. 2-1 gibi bir skorla Atletico Madrid evinde maçı kazanmıştı arkadaşlar. Maçı da izleme fırsatımız oldu açıkçası. İlk yarı çok hızlı başlayıp 2 gol bulan bir Atletico Madrid vardı. İkinci yarı Dortmund'un lehine döndü ve 2-1 gibi bir skoru yakaladılar. 2-2 içinde bayağı bir çabaladılar açıkçası. Bayağı da gol pozisyonu kaçırdılar. Ama maçın skoru hakkı bu değildi diye düşünüyorum. 2-2'de bitebilirdi. Dortmund'un çok kaçırdığını diyebiliriz. Tabii ki de bu rövanş maçı Dortmund'un evinde olacak. Dortmund'un bu maçı en az bir golle bitirmesi lazım arkadaşlar. Gol yemeden ki uzatmaya gitmesi için. Ama ben kesinlikle Atletico Madrid'in de formda olduğunu düşünüyorum. İlk maça nazaran izlediğim futbola göre. İki takım da formda. Atletico Madrid de bence gol atabilir. Maç geneli 2.5 üst bile gelebilir arkadaşlar. Ama bizim oynayacağımız kombine tercihimiz bu maçta arkadaşlar KG var seçeneğidir. İki takımın da birbirine gol atacağını düşünüyorum.
Evet, KG var tercihini öne çıkardık arkadaşlar. Sizler de hemfikirseniz bol şanslar. Evet, ikinci karşılaşmamız Salı gününün diğer karşılaşması Barcelona Paris Saint-Germain mücadelesi. İlk maçta Barcelona avantajı kaptı. Paris Saint-Germain sence bir şeyler yapabilir mi?
Evet, yani ilk maç açıkçası 4 maç arasından çok güzel geçen maçlar arasındaydı. İzlemesi de bayağı zevkliydi. Bol bol pozisyon buldular. Nitekim skor farklı yerlere de gidebilirdi arkadaşlar. Yani daha çok gol çıkabilirdi. 5 gol çıktı. Paris Saint-Germain 3 gibi bir skorla evinde yenildi. Çok güzel futbol izledik arkadaşlar. İkinci maçın da ben keza aynı şekilde geçeceğini düşünüyorum. Normalde gol yönünden bahisler değerlendirebilirdi ama oransal açıdan düşük arkadaşlar. Ben şöyle bir kombine tercih açısından şöyle bir yoruma gideceğim. İlk maça nazaran izlediğimde arkadaşlar köşelerden ataklar bayağı bir vardı.
O açıdan kornerler bayağı bir çıkmıştı. Zaten her iki takım da köşeden atak yaparak kornerleri bol bol çıkaran takım arkadaşlar. Ben bu maçta da kornerlerin eksik olacağını düşünmüyorum. 9.5 üst kornere yöneleceğiz arkadaşlar. Bol bol korner bekliyoruz maçtan. Kombine tercihimiz 9.5 üst kornerdir.
Evet, iddaa bugün korner bahislerini önden açması bizim için bir avantaj oldu. Genelde maç günleri açıyor. Maç öncesi tercihlerimizi de genelde o yüzden alamıyoruz arkadaşlar. 9.5 üst korneri şu an gayet uygun gözüküyor. Bizim öne çıkardığımız tahmin. Sizler de hemfikirseniz bol şanslar. Evet, çarşamba tahminlerine geçeceğiz. Bayern Münih Arsenal maçıyla başlayacağız. İlk maçta Arsenal deplasmanında beraberlik alarak evine avantajlı döndü Bayern Münih. Ligde de hedefi kalmadığı için Şampiyonlar Ligi kupasında en büyük adayı bence. Bu maçta Bayern Münih'i öne çıkartıyor musun ya da nasıl bir oyun bekliyorsun Gambler?
Evet, öncelikle senin dediğin gibi yani ligde hedefi kalmayan bir Bayern Münih var. Çünkü Leverkusen şampiyonluğunu bu haftalarda ilan etti arkadaşlar. Leverkusen şampiyon oldu. Tabii ki de Bayern Münih Şampiyonlar Ligi'ne asılacaktır. İlk maçın skoru da 2-2 gibi bir skordu. Bunun avantajıyla evinde şu an oynayacaklar arkadaşlar. Ben yine gayet güzel, keyifli ilk maç gibi güzel skorlar bekliyorum. Arsenal'da keza ligde bayağı bir formda açıkçası arkadaşlar. İlk maçı da izlediğimizde defanslarda bayağı hata veren iki takım vardı. O sebepten ötürü gol ve goller çıktı maçta karşılıklı. Yine güzel, keyifli bir karşılaşma bekliyorum. Arsenal'da zor bir rakip. Bayern Münih'te arkadaşlar gol bulabilir. Arsenal'da karşılık verebilir. Yine gollü bir maç beklediğim için. Her iki takım da birbirine gol atacağını düşünüyorum. Bu maçta da KG var seçeneği bizim kombine tercihimizdir arkadaşlar.
Evet, her iki takımın da gol tercihine gittik arkadaşlar. KG var. Size de mantıklı geliyorsa kombinize dahil edebilirsiniz. Son maçımız erken final dediğimiz maç Manchester City Real Madrid mücadelesi. Gerçekten adına yakışır bir maç oldu ilk maç. 3-3 berabere bitti. Manchester City avantajlı diyebilir miyiz gerçekten? Çünkü Real Madrid gibi bir takıma karşı evinde oynasam bile zor olacaktır. Sen bu maçta hangi tahminleri öne çıkartıyorsun Gambler?
Evet, ilk maçta biz KG var seçeneğini önermiştik. Nitekim de erken bir final olduğunu söylemiştik arkadaşlar. Çok güzel bir maç geçeceğini keza söylemiştik. Buna istinaden harbiden de maç bayağı güzel geçti. 3-3 gibi bir skorla maçı bitirdiler. Yine güzel, keyifli bir karşılaşma izledik arkadaşlar. Bu maçta da ben keza aynı şekilde olacağını düşünüyorum. Her iki takım da ligde zaten Real Madrid götürmüş durumda. City de son maçında arkadaşlar kazanarak öne geçti. Ligde şu an lider konumdalar. Tabii ki de bu maça da muhakkak kazanmak için çıkacaklardır. Real Madrid de boş bir takım değil arkadaşlar. Kaliteli ayakları var. City'nin de keza öyle. Yine gollü, güzel bir karşılaşma bekliyorum. Yine aynı tercihe yöneleceğim arkadaşlar. İki takım da bence birbirine gol atacaktır. Yine bol gollü bir maç izleyebiliriz. KG var seçeneği arkadaşlar. Bu maçta bizim için kombine tercihimizdir.
Evet, ilk maçında KG Var'dan güzel kazanmıştık. Bu maçta da yine KG Var tercihine gittik arkadaşlar. Sizler de hemfikirseniz bol şanslar diyelim. Dörtlü kombine yapmak yerine maçları iki gün iki gün iki maç iki maç değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Ama en çok tekli giderseniz daha kazançlı olacaktır. Ayrıca bunun ve gibi maçları da bize eşlik etmek istiyorsanız ücretsiz olan Telegram grubumuza katılabilirsiniz. Sabitlenen yorumdaki linke tıklayıp bize eşlik edebilirsiniz. Emeğine sağlık Gambler. Güzel bir analiz videosu oldu.
Teşekkür ediyorum. Evet, senin de dediğin gibi yani ikili kombin şeklinde arkadaşlar değerlendirebilirsiniz. Örnek veriyorum, salı maçlarında ikili ve çarşamba maçlarında ikili şeklinde. Ayrıca arkadaşlar canlıdan muhakkak ki takip etmeyi unutmayalım. Çünkü güzel oranlardan açıkçası ben kazanacağını düşünüyorum. Güzel analizlerdi, güzel yorumlardı. Umarım herkes adına kazançlı video olur. Bol şanslar.
Teşekkürler Gambler. Evet arkadaşlar, yeni bir analiz videosunda görüşmek üzere. Videomuzu yararlı buluyorsanız beğenileri ve yorumları bekliyoruz. Hoşça kalın.